Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, şöyle harika bir modelle karşınızdayım. Bu model beklediğimden de daha güzel oldu. Şöyle çiçekli yazmanın üzerine yapacağım. Şu renkleri kullanacağım. Siz dilediğiniz yazmaya, dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Evet, bu yaptığım model isterseniz düz yazmaları, isterseniz şöyle çiçekli, desenli yazmaları da yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Çok güzel, şöyle tatlı, hoş bir model. Şöyle hemen iplerimi kenara arıyorum ve videoma geçmeden önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olursanız çok sevinirim sevgili hanımlar, değerli dostlar. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım. Evet, modellerimden haberdar olmak için zil butonu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir model yüklüyorum ve modellerimden haberdar olursunuz sevgili hanımlar. Şöyle daha önce zürafamı geçtim. Evet. Şimdi bu şekilde hemen ipimi düğüm atıyorum. Evet. Hemen şöyle bir iki zürafa yapıp evet. Şimdi zürafama şöyle geriye döndüm. Ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve bu şekilde fil dişi yapacağım. Hemen şöyle tekrar zürafa yapıp ve şöyle zürafama geri döndüm. İpimi aşağı atıyorum. Tekrar zürafa yapıp tekrar ipimi aşağı atıyorum.
Evet. Bu modelimin alt kısmı yazmamızın şöyle birinci sırasını bu şekilde geçeceğim. Modelimi şu fil dişinin üzerine kuracağım. Gerçekten çok güzel, hoş, beğeneceğiniz bir model olacak. Evet. Şöyle alt kısmını bu şekilde tamamlayacağım. Şimdi hemen sizler için biraz ben ilerleteyim. Modelimin alt kısmını ilerlettikten sonra tekrar beraber olacağız. Evet. Şöyle alt kısmını bu şekilde zeminini bu şekilde tamamladım. Şimdi hemen şöyle renkli ipimi alıyorum. Hemen şöyle bir tane bırakıyorum ve ikincisi şu aşağıdaki ipe şu ipimi düğüm atıyorum. Kirpikle başlıyorum. Hemen ikinci kirpimi yapıyorum. Şöyle iki kirpik yapıp hemen üçüncü kirpiği evet. Şöyle üç tane kirpik yapıp 1, 2, 3. Hemen ilk yaptığım kirpiğe bakın. Şöyle ipimi geriye doğru aldım. Düğümümü atıp ve kirpiğin içine tekrar giriyorum. Hemen bir kirpik yapıp tekrar içine giriyorum. Aynı kirpiğin içine şöyle ikinci kirpiği yaptım ve tekrar içine giriyorum. Üçüncü kirpiğe şu kirpiğin içine yaptım. Hemen burada iki tane kirpik kalmıştı. Hemen üzerlerine zürafa yapıyorum.
Ve iki tane kirpik kalmıştı. Bu şekilde iki tane zürafa yaptım. Şimdi tekrar bakın şöyle yaptım, zürafaya geri dönüyorum. Hemen ipimi geriye doğru aldım. Ve burada şöyle tekli bir zürafa yapacağım. Şimdi burada bir tane zürafamız oldu. Hemen zürafanın içine giriyorum. Ve bu şekilde şöyle içine girdim. Şimdi bu zürafanın içine şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Şöyle 5 tane zürafa, 5 tane kirpik şu tepeye yaptım. Hemen şöyle ipimi bakın aşağıya atıyorum. Şöyle kirpiğin içine aşağıya attım. Ve hemen bu şekilde buraya şöyle 1, 2 ve 3 kirpik buraya da yapıyorum. Şimdi buraya da 3 tane kirpik yapıyorum. Hemen şöyle elimle biraz düzeltiyorum ve şöyle güzel bakın minik modelimi tamamlamış oldum. Ama burada ipimi alıyorum ve sarı ipimi alacağım. Evet, şöyle sarı ipimi alıyorum ve burada 1, 2, 3 tane bırakıyorum. Hemen dördüncü bakın. Dördüncü boşluğa şöyle sarı ipimi aldım. Hemen şöyle düğümümü atıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi bu araya 3 tane bu şekilde kirpik yaptım. Hemen şöyle krem rengi ipimi alıyorum. Ve tekrar 1, 2, 3, 4. Hemen Şöyle dördüncü minik dağ modeline şöyle fil dişinin içine giriyorum. Evet. Şimdi ara modelim bu şekilde kirpik olacak. Şimdi hemen buraya da şöyle geri kalan modelimi bu modelimden yapıp bir iki tane daha yapıp tamamlamış haliyle tekrar beraber olacağız. Şöyle önce 3 kirpikle başlıyorum. Buradaki modelimin aynısını buraya yapıyorum. Hemen iki tane daha tamamlayıp geliyorum. Evet. Modelimin son hali bu şekilde. Çok güzel. Gerçekten harika bir model. Şöyle elimle de düzeltiyorum. Evet. Bu şekilde hanımlar. Şöyle ekran resmi almak isteyenler için şöyle güzel. Evet. Bunu rengarenk de yapabilirsiniz. Şurada ipimi unutmuşum. Hemen bunu da bu şekilde aldım. Evet. Her taraftan şöyle her detayını görmek. Evet. Bu şekilde bugünkü modelimde bu şekilde sevgili hanımlar, değerli dostlar. Bakın hem güzel hem kolay hem de şöyle şık duran, şöyle tatlı güzel bir model. Şöyle rengarenk veya tek renk de yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli dostlar. Bugünkü modelim bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.